Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın. Bugünkü yeni yorumunuzu diliyorum ve açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Teşekkür ediyorum ve başlıyorum dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Bugünkü yorumunuza bakalım neler çıkacak güzel dostlarım. Evet. Arkadaşlar burada çok eski bir ağaç var. Yani bu ağaç bayağı böyle bir köklü bir ağaç. Yani siz böyle köklü bir işe girişeceksiniz dostlarım. Yani bu işten e, büyük paralar alabilirsiniz. Yani sizin ve ailenizin de durumunu bayağı böyle bir kurtarabilirsiniz. Yani hep beraber ailecek böyle bir rahatlayacaksınız. Öyle söyleyeyim size, büyük bir rahatlama gelecek. Bu köklü işe giriştikten sonra. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Sallantıda olan iki tane işiniz var. Siz bu iki tane işinizi çözeceksiniz dostlarım. Yani hangi işiniz şu an sallantıdaysa o işinizi teker teker adım adım çözüyorsunuz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada büyük bir ayna var dostlarım. Aynaya bakıp tebessüm ediyorsunuz. Aynaya gülüyorsunuz. O ayna size çok çok iyi geliyor. O size geliyor, siz de ona gülüyorsunuz. Yani başka bir kimse bana gülmüyor. Bir tek ayna bana gülüyor diyorsunuz. O size huzur getiriyor. Burada elli yaşın üzerinde burada bir kadın var. Bu kadın arkadaşlar size büyük bir mutluluk getirecek. Yani elli yaşın üzerinde bu kadın bayağı böyle büyük bir mutluluk getirecek. Öyle böyle değil yani dostlarım. Bakın şu anda Mart ayındayız. iki bin yirmi iki Mart ayı. Mayıs, Haziran gibi elinize bir toplu bir iş geçecek. İş, para, bu her şey olabilir. Mayıs ya da Haziran, öyle söyleyeyim size. Siz kendinizi çok derin bir sevdaya girişeceksiniz. Yani ilişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Çok derin bir sevdaya evet diyorsunuz. Ve bir yerden başlıyorsunuz arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Biri sizi geçmişte bir konudan dolayı arkadaşlar mağdur etmiş. Yani onu söyleyeyim. Mağdur etmiş ama çok pişman olmuş ve şu anda çekiyor. Yani kara kara düşünüyor ve kara kara çekiyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Sen af dileyecek, helallik isteyecek, özür dileyecek. Bilmiyorum, kabul eder misiniz? Öyle söyleyeyim size. Birinden çok güzel bir geri dönüş alacaksınız arkadaşlar. Ayrılmış olduğunuz kişiden çok güzel bir geri dönüş alıyorsunuz.
Yaşamış olduğunuz birçok sıkıntı var. Şu anda da evet devam ediyor. Ama bundan kurtulacaksınız dostlarım. Yani hangi sıkıntınız devam ediyorsa ondan teker teker adım adım kurtulacaksınız dostlarım. O sıkıntıları tamamen unutuyorsunuz arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Önümüzdeki birkaç gün içinde arkadaşlar sizinle iletişime geçecek biri var. Bu beklediğiniz biri olabilir, beklemediğiniz biri de olabilir. Sizi arıyor. Önümüzdeki günlerde öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar üzerinize çok güzel böyle bir kar yağıyor. Yani o rahat huzuru hissediyorsunuz. Burada çok güzel sokak lambaları görüyorum, ışıklar. Yani üzüntünüz böyle teker teker dökülüyor. Hepsi gidiyor. Hayal ettiğiniz neyse onlara teker teker adım adım kavuşuyorsunuz dostlarım. Çok güzel bir kar yağacak üzerinize sizin. Kafanızda altı tane soru işareti var. Siz bu soru işaretinden kurtuluyorsunuz dostlarım. Yani altı tane neyse dediğim gibi o altı tane soru işaretinden kurtuluyorsunuz. Çok güzel e, size bir nefes verecek bir haber var. Yani bu haber sizi rahatça nefes aldıracak. Şu anda hiç de rahat nefes almıyorsunuz. Ama bu haber sayesinde o rahat nefesi alacaksınız dostlarım. Soğuk var. Yani soğuklarınızı siz iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Büyük bir soğuğun içerisine giriyorsunuz. Ama bunu halledeceksiniz. Zamanla halledeceksiniz. Birinin etkisinin altında e, çok kalıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kişi sizinle uğraşıyor ve siz bu kişinin etkisi altında kalmışsınız. Yani bu kişiden uzaklaşacaksınız. Yani onun olmadığı bir yerlere gireceksiniz artık. Öyle diyeyim size. Çok hayal ediyorsunuz. O kadar çok hayallere girişmişsiniz ki herkes hayal kuruyor. Benim de mesela hayallerim var. Herkesin hayalleri var. Bu hayallerinizi gerçekleştireceksiniz dostlarım. Burada büyülü bir kadın var. Yani bu kadın, yani bildiğiniz büyülü. Yani o kadınla kim böyle ters düşüyorsa sanki böyle sıkıntı yaşıyor. Öyle büyülü bir kadın. Siz bu kadını tanıyorsunuz. Bunları duyduktan sonra bu kadından uzaklaşacaksınız. Yani büyülü olduğunu duyunca uzaklaşıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size dostlarım.
Sonuç bekliyorsunuz. O sonuç gelecek arkadaşlar. O sonuç geldikten sonra siz biriyle yollarınızı ayıracaksınız. Öyle söyleyeyim size dostlarım. İki kişi yollarını birleştiriyor. Yollar ayrılmış. Bu yolları tekrardan bağlayacaklar, birleştirecekler. Öyle diyeyim size. Dört hafta içerisinde arkadaşlar çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişiyle barışıyorsunuz. Onun sesini, kokusunu o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki dört hafta sonra barışıyorsunuz. Öyle diyeyim size. Hissiniz çok kuvvetli. Yani birine siz bir şeyler anlatacaksınız, böyle bir şeyler diyeceksiniz. Hissiyatınız çok kuvvetli çıkacak yani, öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar çok gururlu biri var. Yani gururuna yenik düşmek istemiyor. Böyle devam etsin bu kişi. Siz birini çok hafife alıyorsunuz ama hafife aldığınız gibi çıkmayacak o kişi. Daha beter çıkacak, öyle söyleyeyim size. Siz çok güzel böyle noktalara, noktalara geleceksiniz ama biraz böyle incilip kırılacaksınız, üzülüp ağlayacaksınız ama sonrası mükemmel olacak. Yani üzülmenize, kırılmanıza biraz da değecek yani. Sonrası çok güzel olacak. Burada arkadaşlar e, dolmuş bir bardak var. Yani bu bardak o kadar çok dolu, o kadar çok dolu ki artık o bardağı boşaltmak istiyorsunuz. O kadar çok dolup taşmışsınız yani. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Dostlarım burada e, ben bunu iğde ağacına benzettim biraz. Burada bir iğde ağacı var. Yani siz iş hayatınızda büyük bir hareketlenme başlıyor. Hem maddi hem manevi olarak bayağı böyle bir keyif alacaksınız siz. Keyifli günler sizi bekliyor arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, siz de biraz halsizlik problemiyle şu anda böyle bir boğuşuyorsunuz. Yani demir eksikliği, B on iki vitamin eksikliği, bununla alakalı bu durumu çözebilirsiniz. Ya da belki sıvı çok almıyorsunuz ya da çok su içmiyorsunuz. Bununla alakalı da olabilir. Çünkü ben de aynılarını yaşadım, bununla alakalı diyeyim yani size. O yüzden B on iki, D vitamininize, demirinize bunlara baktırın derim güzel dostlarım. Planlarınız e, tıkır tıkır işleyecek. Yani siz yavaş yavaş e, böyle planlarınıza doğru koşuyorsunuz. Bunlar adım adım yavaş yavaş gerçekleşecek dostlarım. Öyle söyleyeyim size.
Kazançlı e, bir işe girişiyorsunuz arkadaşlar. Bayağı böyle bir koştur koştur e, büyük bir kazançlı bir işe girişebilirsiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Birine karşı arkadaşlar ilginiz azalacak. Yani yavaş yavaş adım adım birine karşı ilginiz azalacak. Onu söyleyeyim size dostlarım. E, S, M, Y, O harfi. Bu kişi size geldi geliyor. <clears throat> Açıldı açılacak size karşı. Öyle diyeyim size. <clears throat> Kafanızı meşgul eden biri var. Yani bu kişi sizin kafanızı çok karıştırıyor. Kafanızı e, çok fazla meşgul ediyor. Bu kişiden bir an önce uzaklaşmanız lazım. Onu söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Burada dört tane büyük kapı var. Yani siz dört tane büyük bir işe girişiyorsunuz. Maddi, manevi, aşk, sosyal çevre. Dört tane büyük bir iş var. Onu söyleyeyim size. Siz kendinizi çok fazla üzüp çok fazla yıpratıyorsunuz. Çok aşırı çalışıyorsunuz. Biraz böyle kendinize rahatlık verin. Maddi, manevi. Biraz da kendinize vakit ayırın derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim, çok yoğun bir tempoda çalışıyorsunuz. Bu biraz sizi yıpratmış. Bu biraz sizi üzmüş arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biraz daha sabırlı olun. Sabırlı olmakta fayda var. Siz bunların mükafatını yavaş yavaş adım adım alacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, iki tane insanla uğraşıyorsunuz siz. Bunların ikisi de bayan. Sizi zorluyorlar, üzüyorlar, yıpratıyorlar. Bu kişiyle kavganız daha da bir büyüyecek. Bu sefer tamamen silip hayatınızdan tamamen çıkartacaksınız. Bu yoran iki bayan, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biriyle bir olup birinin kuyunu kazmaya çalışacaksınız ama zamanında dosya yapmış. Şimdi siz ona yapacaksınız arkadaşlar, öyle diyeyim size. Ailenizden, büyüklerinizden biri ihtiyaç duyduğunuz bir şey alacak. Yani size böyle bir e, sürpriz yapacak. İşinizi gücünüzü halledecek yani, öyle diyeyim size dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Oo, bakın nasıl kaydı gitti biliyor musun? Sıkıntı. Yani büyük bir sıkıntı böyle e, kaydı gitti arkadaşlar. Öyle diyeyim size.
Burada akan bir su akımı var arkadaşlar. Yani bir su akar yolunu bulur derler ya, siz de yolunuzu bulacaksınız yavaştan yavaştan. <clears throat> Böyle ayaklarınızı sağlam bir şekilde basacaksınız. İki dilek de her an olabilir. Öyle diyeyim size. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Dostlarım burada şahlanmış bir şekilde bakın şöyle duran bir kurt görüyorum. Yani tepenizin üstünde binmeye çalışıyor. Bu sizin yakın çevrenizden, yakın akrabalarınızdan. Sizde para oldukça geliyor, para olmadıkça kaçıyor. Yani bu kadar da yüzsüz bir insan. Paran varsa dostun var, yoksa yok misali yapıyor. Siz de ona göre o kişiye davranırsınız öyle arkadaşlar, yani öyle diyeyim size. Ufak bir tehlikeye yaklaşacaksınız ama son anda biri sizi uyaracak. Siz o tehlikeden geri gidiyorsunuz, geri dönüyorsunuz. Yani o tehlikeye uğramayacaksınız, öyle diyeyim size. İş yerinde biri sizi üzebilir. Yakın çevrenizden, yakın arkadaşlarınızın iş yerinde dikkatli olun, uymayın onlara derim dostlarım. Siz birine büyük bir fırça çekeceksiniz. Hak etmiş. Hak ettiği için de ona büyük bir fırça çekiyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Çünkü sizi bazı konularda böyle bir tetikliyor, hak etmiş. Siz de onu uyaracaksınız, bağırıp çağıracaksınız. Çok rüya görüyorsunuz, yani aşırı derecede. Bu bir değil, iki değil, üç değil, belki de sürekli aynı şeyi görüyorsunuz. Bu rüyalarınızı bir an önce bir, bir psikoloğa mı bilmiyorum ama o rüyalar biraz sizi sarsmış arkadaşlar. Yani bunlardan kurtulmanız lazım, onu söyleyeyim size. Biri size ümit vaat eden biri var. Sürekli böyle ümit vaat ediyor. İşte şöyle, işte böyle, cartı curttu. Artık onun ümitlerine inanmayacaksınız. Vaatlerine inanmayacaksınız. Bana artık bir şey deme diyeceksiniz yani. Hatırı sayılır biri var. Ona saygıda sevgide kusur etmiyorsunuz. Yine de devam edeceksiniz etmemeye ama e, bu kişi sizi sürekli kandıracak. Söz verecek, sözünü tutmayacak. Siz de artık ona e, kanmayacaksınız dostlarım. Burada oyun oynayan bir erkek var. Yani bu erkek elini kolunu kaldırmış böyle göbek atıyor, oynuyor. Çünkü dilekleri, hayalleri gerçekleşecek, öyle diyeyim size.
Potansiyeliniz gitgide artıyor arkadaşlar. İşte, sosyal çevrede, maddi, manevi olur. Potansiyeliniz e, bayağı böyle bir artacak dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar e, büyük bir bina çıkmış. Yani böyle büyük bir bina, aile binası gibi geldi bana. O binadan biri ayrılacak. Yani artık o binada oturmak, durmak istemiyor, ayrılacak. Çünkü o binadakilerle kavga ediyor, ayrılıyor. Tüm gerçekleri öğreniyorsunuz. Biri size karşınıza çıkacak. Tüm gerçekleri böyle takır takır adım adım sayacak böyle. Hızlı bir şekilde anlatacak hem de dostlarım. Siz çok özel, güzel, yeni bir şey keşfediyorsunuz dostlarım. Yani bu keşfettiğiniz şey sizi bayağı böyle mutlu edecek bir şey arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Uğurlu bir ay var. Haziran ayı. Bakın Mart'tayız. Arkadaşlar Haziran ayı ise çok uğurlu gelecek. Bayağı uğurlu gelecek hem de. Birini kıskıvrak yakalayacaksınız. Çünkü ondan şüpheleniyorsunuz, takip edeceksiniz. Onu böyle suçüstü kıskıvrak yakalayacaksınız. Öyle diyeyim size. Huzura eriyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an hangi huzuru bekliyorsanız siz o huzura ereceksiniz dostlarım. Yani huzursuzluğunuz son buluyor, öyle diyeyim size. Artık geminin kaptanı siz oluyorsunuz. Hep başkası olmuş, ipleri hep onlara vermişsiniz. Artık geminin kaptanı siz olacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Ufak tefek böyle bir arkadaşlar eşya alacaksınız. Birine yardım edeceksiniz. Galiba o kişi tek başına eve çıkacak. Siz ona eşya alıp yardım edeceksiniz. Burada büyük bir hilal var. Şahlanmış bir şekilde. Bu hilal e, size konuyor arkadaşlar. Çok güzel bir hilal çıkmış. Öyle diyeyim size. Burada bir oturmuş kuaföre başının saçınızı boyatıyorsunuz. Yani bu size rengarenk katacak bir boya olacak. Şu an birini değerlendireceksiniz. Size ha geldi, ha gelecek. Karşı cinsten biri bu. Onu değerlendiriyorsunuz. Acaba doğru biri mi, yanlış biri mi? Hatta böyle bir araştıracaksınız. Çünkü neden? Geçmişte ilişki dönemlerinizde ağzınız yandığı için artık yanmasını istemiyorsunuz. Araştıracaksınız dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın dostlarım.